Cumartesi günü Ankara Genel Merkez'de yapılan İl Başkanları toplantısında Kadın Kolları Genel Başkanımız burada yapılan çalışmaları takip ettiğini, bunun için özellikle teşekkür etti. Bu çalışma ve tempo ile 30 Mart yerel seçimlerde zafere ulaşabileceğimizi bize söyledi. Zonguldak Teşkilatı olarak iki kadın belediye başkan adayı ile yola çıktığımız için bizleri tebrik etti. Zonguldak İl Kadın Kolları olarak ihtiyaç duyulabilirse gelebileceğini, hatta belediye başkan adaylarımızın seçim çalışmalarına katılabileceğini ifade etti. Biz de Kilimli ve Gökçebey adaylarımız için program yapmayı düşünüyoruz. Zonguldak ve ilçelerimizde katılmış olduğumuz programlarda gördüğümüz kadarıyla vatandaşlarımızın bizlere olan teveccühü güzel. Bu da bizleri memnun etmektedir. Zonguldak halkı ile Zonguldak'ı ayaklar üzerine kaldırıp bu kötü gidişata son vereceğiz. Biz bu seçimi değerli kadın kollarımızın çalışmaları ve Zonguldaklı bayanlarımızın desteği ile alacağımıza inanıyoruz. Her zaman söylediğim gibi kadınlarımızı Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında siyaset yapmaya davet